Az önce gök gürüldedi galiba ama hava çok güzel şu anda ya. I like it, move it, move it. Cumartesi. Niye böyle her sabah seviniyorum ben? Hayır, yağmur yağmaya başlamış. Evin önü aydınlık, evin arkası kapkaranlık. Anasını şuna bakın, şuna bak. Aa! Oo! Telefon algılayamadı bile, az önce yıldırım düştü. Sorun büyük. Şu anda ön taraf cehennem gibi sıcak. Arka taraf ise kolumu çıkartamayacağım. Çok üşendim. Kapkaranlık. Zamanında burası Continental'di be. Haramidere Carrefour'dan bahsediyorum. Çok küçüktüm o zamanlar. Hayal meyal hatırlarım yani. Küçükçekmece sahilde sıradan bir cumartesini geçiriyoruz. Yolun buraya nasıl düştü derseniz de işte yemek yedikten sonra dayanamadım. Evden çıktım. Zaten evden çıkmıştım. Tuhafım bu konuda ya. Aslında eve bağlı bir insanım ama bir o kadar da evde yaşayamıyorum artık. İnsanlar zamanla değişiyor galiba. Klasik YouTuber yapayım mı? Siz de zamanla değiştiğini düşünüyorsanız aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Etkileşime girmek. Aslında yorum yazarak siz de bir içerik üretiyorsunuz kesinlikle. Buna inanıyorum. Dayılar iki tekneyi birleştirmiş suda. Eğlencelerine bakıyorlar. Dostluk bunu gerektirir.
Pierre Cardin, Pierre Cardin. Adamlar iş fırsatı sunuyor. Şuna baksanıza. Babalar gününde baba parası değil. Günlük iş. Moda sektörünün öncü markası Pierre Cardin. Enerjisi, özgüveni, iletişim becerileri, markanızı en iyi şekilde bla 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 bla. Bir günlük çalışma arkadaşı. Ad, soyad, e-mail, telefon, doğum tarihi. Hadi yazalım. Uğur. CV'niz. Şimdi bakın. Not defteri. <laughs> www.uğur Özdağlı. Günlük iş benim işim. Kolay gelsin. <laughs> Pierre Cardin'le dalga geçmiyorum. Kesinlikle CV olarak YouTube hesabınızı kullanabilirsiniz. Gönder. Hadi bakalım. Babanıza kendi emeğinizle hediye alabilmek için yapmış olduğunuz başvuru başarıyla tamamlanmış olup olumlu değerlendirildiği takdirde sizinle iletişime geçilecektir. Böyle düşünceli bir evlat olduğunuz için sizinle gurur duyuyoruz. Katılımınız için teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Olmuyor. Beypazarı'yla bugünü bitiriyorum. Bunu bitirdim, günü de bitireyim bari. Artık yavaştan ben uyku moduna geçiyorum. Biraz mikrofona bağırdım gibi oldu ama olduğu kadar. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın dışarı açılacağım iyicene. Bugün de dışarı açıldım tabii ki de ama. Okey oynayacağız dediler. Anasını satayım. 3 saat okey oynadık. Kitlendik. Hiçbir şey yapamadım ya. Hayatımı bitirdi ya. Pardon. Uzak durun okeyden falan. Oynayacaksanız da fazla uzun oynamayın arkadaşım. Hadi ben kaçıyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Takipleyin. Yarın görüşürüz.